Yerin altına tam elli yıl boyunca gömülü kalmış ve mühürlenmiş bir zaman kapsülü okulun yarım asırlık kutlamasında gün yüzüne çıkarıldı. Bu özel kapsülün içinde okulun ilk öğrencilerinden kalan mektuplar yer alıyordu. Kutlama gününde bu mektuplar yeni öğrencilere hatıra olarak dağıtıldı. Genç bir öğrenci tamamen rakamlarla dolu bir kağıt parçası aldı. Merakı galip gelince eve döner dönmez bu sayfayı babasına gösterdi. Babası M I T'de görev yapan bir astrofizik profesörüydü ve kağıttaki gizemli sayılar hemen dikkatini çekti. Bilimsel merakı ağır basan adam sayı dizisini çözmeye koyuldu. Sayıları yedi ayrı gruba böldüğünde ilk grup olan sıfır bir sıfır dokuz yüz on birin on bir Eylül saldırılarına denk geldiğini fark etti. Araştırmalarını derinleştirdikçe ikinci grup olan iki bin dokuz yüz doksan altı sayısının o olayda hayatını kaybeden insan sayısıyla örtüştüğünü gördü. Bu ipuçları onu daha da motive etti ve tüm sayı dizilerini karşılaştırmaya başladı. Sayılar son yarım yüzyılda gerçekleşen büyük felaketlerin tarihleri ve kayıplarıyla birebir eşleşiyordu. Fakat her grubun sonunda birkaç anlamsız görünen rakam daha vardı. Bu fazlalık sayıların neyi ifade ettiğini henüz çözememişti. Kağıtta yazan kehanete göre ertesi gün yeni bir felaket yaşanacak ve bu olayda seksen bir kişi yaşamını yitirecekti. Adam bu inanılmaz keşfini bilim insanı arkadaşlarıyla paylaşmak istese de kimse onu ciddiye almadı ve her şeyin bir tesadüf olduğunu düşündü. Ancak adam vazgeçmedi. Tüm gece televizyon karşısında haberleri takip ederek uyanık kalmaya çalıştı. Uyumamak için dirense de sonunda gözlerini kapadı. Sabah uyandığında sadece dışarıda sert bir yağmur vardı. Beklenen felaket yaşanmamıştı. Şüpheler içinde oğlunu okuldan almak üzere yola çıktı. Ancak trafikte sıkışıp kaldı. Araç içinde beklerken dalgın bir anında G P S ekranına göz gezdirdiğinde kağıttaki o son anlamsız sayıların aslında bulunduğu yerin koordinatlarıyla birebir örtüştüğünü fark etti. Bu fazladan rakamlar meğerse felaketin gerçekleşeceği yeri gösteriyordu. Panik içinde aracından fırladı ve bir trafik görevlisine yolun neden kapandığını sordu. Polis ona korkudan donmuş bir yüz ifadesiyle baktı.